Larenjit nedir? Larenjit, halk arasında gırtlak ya da ses kutusu adı verilen larinksin iltihaplanması ya da tahrişini sonucunda meydana gelir. Bu durumda kişinin nefes almasını zorlaştırırken aynı zamanda da konuşurken ya da yutkunduğunda boğuk ses ve boğaz ağrısına neden olur. Boğazda iltihaplanma genellikle geçici, kısa süreli ve ciddi olmayan bir durum olarak geçiştirilir. Fakat, düz kas dokusunun iki bandı yani ses telleri iltihabında aşırı kullanımdan zarar görürse, uzun süreli hasarlar söz konusu olabilir. Aynı şekilde, ses kısıklığı ve iltihaplanma iki üç haftadan fazla sürerse, doktorunuza başvurun. Daha ciddi bir sağlık durumunuz olduğunu gösterebilir. Nedenleri: Akciğerlerden dışarıya verilen hava, kişi ses çıkarmak istediğinde, uygun pozisyondaki ses tellerinin ses üretmesini sağlar ve bu da günlük hayatımızın en önemli parçalarından biri olan, konuşma yetimizi sağlar. Larenjitte ses tellerinin ödemlenmesi, sesin değişmesine ve larenjit ile ilişkili ağrıya neden olur. Larenjite neden olabilen grip, soğuk algınlığı gibi birçok faktör olduğu gibi aynı zamanda yaşlanmaya bağlı olarak da meydana gelebilir. Larenjite neden olabilecek bazı durumlar ise, viral veya bakteriyel solunum yolu enfeksiyonu, reflü hastalığı, sigara kullanımı, alerjilerdir.
Belirtileri:
Larenjite sebep olan ve en sık görülen hastalıkların başında sinüzit, nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi üst solunum yollarıyla ilgili hastalıklar görülmektedir. Larenjitin belirtileri aşağıdaki gibidir.
Yutkunmakta güçlük, ağrı, hırıltı,
Kronik, balgamsız öksürük veya sürekli boğaz temizleme ihtiyacı hissi, ateş.
halsizlik, öksürük.
Gırtlakta yumru hissi. Tanı yöntemleri. Doktorunuz tıbbi öykünüzü dinleyip, fizik muayene yapacak ve elde ettiği bulgulara göre larenjit teşhisi koyacaktır. Bazı hastalarda kronik larenjitin altında yatan nedeni bulmak veya diğer ihtimalleri dışlamak amacıyla kimi tetkikler istenebilir. Laringoskopi. İnce, optik bir endoskop kullanılarak ağız yoluyla gırtlağın ve ses tellerinin incelenmesidir. Bu incelemeler sırasında gırtlakta olabilecek polip, tümör gibi yapılar da görülebilir. Fiber optik laringoskopi. Laringoskopi işleminin esnek bir boru vasıtasıyla yapılmasıdır. Biyopsi. Doktorunuz endoskoptan geçen forceps denilen, minik bir cımbız kullanarak, biyopsi adı verilen küçük doku numuneleri alabilir. Bir patolog, dokuların anormal olup olmadığını belirlemek için örneği inceleyecektir. Tedavi yöntemleri.
Larenjit vakalarının çoğu bir ya da iki haftada kendi kendine iyileşir. Larenjit kronik hale gelirse, doktorunuz belirtilerinizi tedavi etmek için ilaç ve yaşam tarzı değişiklikleri kombinasyonunu önerebilir. Tedavi şunları içerebilir. Bakteriyel enfeksiyon için antibiyotikler. Ödemi ve yangıyı giderecek ilaçlar, reflü hastalığı için mide asitliğini düzenleyici ilaçlar, geniz akıntısını durdurmak için bazı ilaçlar. Bunların yanı sıra, yaşam tarzında yapılabilecek kimi değişiklikler iyileşme sürecini hızlandırabilir. Sigarayı bırakmak ve sigara dumanından kaçınmak. Alkol ve kafeinden uzak durmak. Baharatlı yiyeceklerden veya reflünün diğer tetikleyicilerinden kaçınmak, bolca su içmek. Evinizi nemlendirmek. Sağlıklı bir yaşam için bizi takip edin.